Ya nasıl geçti bilmiyorum. Gerçekten ateş gibi geçti. Bu kadar kısa süreceğini ben de beklemiyordum. Bizim şu anda son günümüz. Birazcık da onun hüznü ve heyecanı var üstümüzde. Bu çok standart, hep söylenen bir şeydir ama bu set özelinde böyle gerçekten gözlerimin içine bakın ve kalbimden gelerek söyleyeceğim. Ekibin her birimi ayrı ayrı e, böyle kalbimle cuk oturdu.
Kesinlikle.
Hepsiyle ayrı ayrı çok iyi anlaştık.
Kesinlikle.
Ve benim için e, bunun olması sanırım benim işimi en çok kolaylaştıran şey oldu. Bu çok hayatiydi benim için. Sonra şu an bahsetmek istemiyorum ama ekiple bu kadar iyi anlaşabiliyor olmak çok hayatiydi. O yüzden çok güzel geçti. Çok çok aktı gitti. Ee, hala da öyle. Bakalım bugün son gün. <laughs> Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ya, benim için de öyle.
Güzel geçti yani.
Çünkü bazen zor sahneler çekmek durumunda kaldım. O sahnelerde zorlandığımı gerçekten hiç hissetmedim. Çünkü o kadar çok kısa sürede alıştık ki ekipten bahsediyorum. Tabii ki senden de. Öyle olunca ee, ve şeyi sorguladım öyle her eve gittiğimde. Ya gerçekten bu kadar iyi anlaşamasaydık o zaman nasıl olurdu bütün bunlar diye sürekli sorguladım yani.
Ben de. Şaşkınlık, kahır, kahkaha. Ee, <laughs> kanter, gözyaşı, dehşet, kimi zaman da hüzünlü bir tebessüm.
Kan, ter, gözyaşı diyebilir miyiz? Evet.
<laughs> Tekerlekli sandalyeyle koşturmak çok eğlenceli bir deneyim oldu benim için. Daha önce de yapmıştım ama bir süredir yapmıyordum böyle bir tekrar.
Evet.
Milleti darladım. Gidip üzerlerine böyle sürdüm onu falan. Sette şımarabiliyor olmak çok keyifliydi. Ee, o da benim böyle insanların gerçekten sabrını zorladığım, sınırlarına kadar gittiğim bir gündü.
Sınadı.
O yüzden benim çok eğlendiğim bir gündü. Bir de ben kaza yaptım.
Aa, evet ya.
<laughs> Kaza yaptım.
Evet evet kaza yaptım.
Bir de böyle bir şey oldu.
Kaza yaptım.
Arabayla tşun diye girdim. Bir takım korkuluklar, ön takımlar gitti.
Kaza yaptım. Evet. Kaza yaptım.
Kaza.
Doğal bir yerden anlatılıyor. Sokak hikayelerini çok izliyoruz bence.
Evet.
Ama ilk defa bu kadar doğal ve gerçek bir şekilde anlatılıyor.
Bu kadarı.
Çünkü sebepleri de var. Normal izlediğimiz sokak hikayelerinde sebep...
Çok organik gelişiyor her şey.
Evet.
Olması böyle olurdu diyorsun zaten, evet.
Kesinlikle. Sürekli biz aslında bu hikayelerde bir şekilde ne bileyim çatışma görüyoruz, biri birini öldürüyor falan, vahşet var falan. Ama bütün bunların gerisinde bu işte bunların gerçekten o andaki hikayelerini görüyoruz biz. Yani vahşetin ötesindeki hikayelerini, gerçekten kendileriyle birebir kaldıkları andaki, onları anlayabildiğimiz yerleri görüyoruz. Bana tamamen aslında bunları kattı diyebilirim ben.
Benim oyuncu olarak değil, bayağı insan olarak kaçtığım bir takım karanlık duyguların içimde yüzmemi sağladı bu hikaye. Bu işte ben gerçekten şeye inanıyorum. Ben böyle ruhumdan bir damla çıkardım, damıttım ve bayağı Yasemin'i öyle koydum ortaya. O yüzden e, Benim çok uzun süredir kaçtığım, çok uzun süredir aslında üzerine düşünmek istemediğim şeyler hakkında düşünmemi sağladı ve e, belki onları çözmemi sağlar bilmiyorum ama ortaya gerçekten böyle gerçek bir acıyla harmanlanmış bir şey çıktı. Başka türlü de çıkmazdı bence. Hem çok kızacaksınız hem de çok seveceksiniz ama yani öyle bir de dövesiniz de mi gelecek hadi arada bir?
Hmm. Bilmiyorum.
Bence gelecek.
Gelebilir, evet. Evet.